Ee, diğeri fena değildi, diğeri.
Aa, diğeri adı neydi ya?
Ozan.
Ozan, Ozan.
Ozan.
Ozan ama e, yeng, şey Akrep Burcu sana gelmez.
Olmaz. Aşkım hayatta olmaz.
Neden?
Akrep erkeği bir kere çapkındır. Aklı fikri fanfini finfana çalışır yani. Senin gibi titiz bir başak kadınıyla olacak iş değil.
Ya tamam ya, Survivor mı bu akrepten korkalım?
Unut direkt.
Ne olacak canım?
Kız şov yapma. Ben sana anlatayım akrebi de görsen şu Survivor'ı.
Anlat. Anlat.
Anlatıyorum. Ne oldu düştün?
Aşkım ne yapıyorsun ya? Ha? Oo, yeni arkadaşlarım mı bunlar ya? Şu bodur olan neymiş öyle ya?
Bak ya.
Ha?
Kızım niye hayalinizde bana bodur dedirtip duruyorsunuz? Manyak mısınız?
Neden? Sen bir kaçsın? bir elli dört müsün?
Sen sanki bana bir seksen.
Ben... <laughs>
Aşkım benim, nasılsın?
Hadi devam.
İyi misin?
Hayır. Aa, ellerimi tutmasan ellerim pistir.
Gel bir öpeyim. Gel bir öpeceğim ya.
Ellerim pistir yok.
Allah Allah, adını ver.
Ellerim pistir. Hayır.
Ya öpeceğim ya. Bir dakika durur musun?
Ellerim yerli altına benim. Altıma ne olur.
Allah Allah, öpeceğim.
Altıma. Hayır.
Hayır.
Dur bir dur. Ellerimi öpme. Ya yerlerde her yer bok oldu.
Öpeceğim ya. Ne boku ya?
Bok içinde kaldım.
Lan ne bu çimen ya? Bu ne boku ya?
Hayır. Hayır. Karınca bu şeyleri. Allah'ım.
Karınca neyi?
Of ne bokları. Ay yeter.
Ha, tamam kalkalım.
Kalkalım ne olursun. Dur ben seni şey yapayım, yanımda bir şeyler vardı ya.
Ya bir şey istemiyorum. Dur tamam, bir sakin olur musun?
Hayır, hayır, hayır.
Başak aşkım bir sakin ol. Aşkım bir sakin ol.
Tamam.
Ben aslında şey...
Ha, dur elini koymasam yine.
Allah Allah. Bir rahat bırak şunu ya, bir şey değil, pis değil ya. Yani bir sakin ol.
Tamam, tamam.
Sakin.
Başak, sakin ol canım. Teklif geliyor.
Teklif bir şey mi teklif edeceksin?
Evet.
Tamam, et.
Başak. Aşkım. Ev boş, bize gidek mi?
<laughs> Teklif edeceğim dedin.
Ettim işte, bu teklifti. Niye bu tekliften sayılmıyor? Bu... Pot mu kırdım? Burada kızlar mı teklif ediyordu bunu ya?
Hayır, sen böyle diz çökünce Ozan, ben de sen...
Aşkım çok kötü durumdayım. Çok bunlar durumdayım. Vallahi bildiğin gibi değil. Eve gidelim kurban olayım. Vallahi kötü durumdayım diyorum ha. Anlamıyor musun? Hı? Kötü durumdayım. Başak kötü durumdayım. Eve gideceğiz, bir patlamış mısır yaparız, tamam mı? Yanına işte içecek falan yaparız. Ondan sonra film izleriz.
Başak.
Başak gidelim.
Al gör şimdi Survivor.
Şimdi gidelim. Kurban olayım, şimdi gidelim. Hadi.
Gör Survivor'ı gör.
Ah yaşa hadi.
Ya öyle şey mi olur? Böyle şeyler evlenmeden olmaz. Ben evlilik teklif edeceksin sandım.
Ha tamam. Baştan alıyorum.
Hadi şey yap. Ya bir dur.
Bırak artık şu dizi.
Tamam, bu sefer olacak.
Başak. Aşkım, benimle evlenir misin?
Evet.
Hadi eve, hadi eve, koş.
<laughs>
Hadi.
Son ya nereye? Nereye?
Ya teklif et dedin, olacak dedin, ettim işte. Hadi ne olur.
Ya hayır, böyle bir şey ben...
Kötü durumdayım. Kötü durumdayım. Kötü.
Dur, dur.
Hadi gidelim diyorum.
Bana bak, gel buraya, sakinleş. Kendine gel.
Tamam.
Hayır, böyle bir şey olmaz ya. Bu ilişki böyle yürümez.
Nasıl yürümez ya?
Yürümez ya.
Ne yapmak istiyorsun?
Ya böyle evlilik yani ben evleneceğiz zannettim. Senin yaptığına bak.
Ya tamam. Bak bundan sonra yaparız o işlemleri. Tamam. Önce bir eve gidelim sonra bakarız o işlemlere.
Ya yürümez diyorum. Olmaz.
Tamam. Ayrılmak mı istiyorsun?
Evet ayrılmak istiyorum.
Gel tamam. Eve gidelim sonra ayrıl hadi. Hadi ya.
Ya sen nettin artık be sus.
O ne be?
Elektroşok.
Ya saçma sapan işte.
Yaklaşma.
Aşkım eve gidelim.
Bak yaklaşma bana.
Ya saçma sapan işte.
Tamam bana yaklaşma.
Eve gidebilir miyiz iki dakika?
Yaklaşma şuna. Al.
O ne böyle? Kurban olayım şunu da al eve gidelim. Allah'ın adını verdim. Al şunu.
Hayır.
Yürü. Yürü.
Gel bir daha yap.
Yürü. Gel. Gel. Yap şunu.
Dur dur adamı.
Yükselt şunu, voltajını yükselt.
Manyak.
Yükselt şunu be.
Manyak mısın? Tamam onun ilacı. Ay! Ne oluyor?
İyiyim.
Koptu.
İyiyim.
Tamam dur. Onun ilacı bende.
Koptu.
Gel lan buraya. Göster belgeni.
Oo!
Bu koku ne böyle? Baharatlı bir koku bu. Acı mı bu? Ne bu?
Biber gazı ulan.
Gelin hep beraber gidelim.
Ay yeter.
Yürü! Yürüyün hep beraber gidelim be! Hadi!
Sakin. Kızlar, adam profesyonel yavşak çıktı. Her önleme karşı bağışıklık var, bana bırakın.
Ne alakası?
Tamam.
Gel lan buraya.
Ya siz manyak mısınız? Al onu da! Hadi hep beraber gidelim. Yürüyün gidiyoruz. Yürüyün!
Manyak. Anlamadım ya. Ne oluyor? Of!
Böyle olur işte.
Ben de yükseldim işin kötüsü. Ne oldu ya?
Yani hepsi böyle değildir de ben en kötü ihtimali anlattım.
Yani şimdi bütün akrepleri gömdünüz bence.
Kız, hayır, ben en kötü ihtimali anlattım.
Yok. Hayır.
Başlıyor şimdi mutfakta.